Hüseyin aldı. Çağrı. Çağrı hareketli, sol kanattan hata destek var. Çağrı! Ampul gibi astı. Çağrı bir gole Çağrı, bir ağlara öpücük. Golün ismi Çağrı Yağız Yasak. Bu golü alkışlamamak yasak. Müthiş bir gol. Nefis bir gol. Harika bir gol. 45+4'te geldi gol. Çağrı atarım golümü, veririm pozumu diyor ama ne gol atıyor ne gol. Bakar mısınız, örümcek ağlarını aldı, temizledi kaleyi. Müthiş bir gol. Ne 91'e ne 89'a. Tam 90'a, tam 90'a. Nefis bir gol. Atakaş Hatayspor ilk yarıyı Erciyes 38 Futbol Kulübü karşısında 1-0 mağlup kapatıyor.